Aliağa tarihinin ilk coğrafi işareti olarak zaten uzunca yıllardır helvacı kilimimizle ilgili hep birlikte bir çalışmalar yapıyorduk. Ve Ala'ya da sirayet edecek şekilde helvacı kilimi üretimi başlamıştı. Tabii o akabinde bir hocamız, Ebru hocamız bununla ilgili bir takım tarihi araştırmalar yapmıştı. Biz Aliağa Belediyesi olarak helvacı kilimimizi artık tüm ülkemize mal edelim diye bir coğrafi işaret için müracaatta bulunmuştuk. Ve bugün itibariyle de Allah'a şükür coğrafi işaretimiz tescil belgesini almış olduk. Buradaki gaye de helvacı kiliminin o özgün yapısını, özellikleri de ilelebet koruyabilmek. Çünkü o hem ilmik özelliğiyle hem doğal boyaların kullanılmasıyla oluşan iplikle bu halıların dokunmasıyla birlikte helvacı kiliminin kendine özgün bir özellikleri var. Tarih boyunca da süregelen. Gayemiz de o özelliklerini koruyarak gelecek nesillere aktarabilmek kilimimize. Onun için bu coğrafi işaret tescil belgesi büyük önem arz ediyor ve bu tescil belgesini de Aliağa halkımıza duyurmayı siz değerli muhtarlarımızla birlikte yapmanın, Helvacı'nın muhtarlarıyla birlikte yapmanın, bu coğrafi işaretin asıl sahibi olan Helvacı halkımızı temsilen sizinle birlikte yapmanın daha doğru olduğunu düşündük. Onun için de sizleri davet ettik. İnşallah bundan sonraki süreçte de Ala'mızın değerlerini, Ala'mıza özgün değerleri yine biz coğrafi işaretlerini almak için çalışmalarımız devam edecek ve şu an ilk etapta da düşündüğümüz yine Ala'mızda, Şakran'ımızda özellikle zeytinyağımıza biz güveniyoruz. Pek çok tabii ki ülkemizde zeytinyağı üretimi olan yerlerimiz var ama biz Şakran'ımızın zeytinyağını da hakikaten güvendiğimiz bir zeytinyağıdır. Onun da coğrafi işaretini almak için çalışmalara başlıyoruz. Başladık da zaten. Onun için Ala'mızın yine ileriki süreçte değerlerini tescil ettirmeye de devam edeceğiz. Ala'mızla özdeşleştireceğiz. İşte özelliği şu, kullanılan boya doğal boya olduğu için renk katmıyor. Yani rengini ilelebet koruyan, uzunca yıllar koruyan bir yapıya sahip. Tabii sizler de bu mirasa sahip çıkmışsınız. Ama hakikaten şu rengin canlılığını bugün yakalayamazsın. Dokusan bugün yakalayamazsın yani.